Derik zeytini hem salamura olarak sofralık çok kıymetli bir zeytin hem de zeytinyağı olarak da değerleri çok iyi çıkan bir zeytin. Biz valiliğimiz, Büyükşehir Belediyemiz, tüm daire başkanlıklarımız da inşallah Derik'te bu zeytinciliğin, zeytin üretiminin artması için tüm yatırımları yapıyoruz. Bu sene Büyükşehir Belediyemiz sağ olsun kaymakamımız o aciliyeti bize iletti. O sondaj kuyuları yani bölgedeki zeytin ağaçlarını kurtardı.
Evet efendim. Çok Evet efendim.
İlaçlamada da mesela hastalık olanlar bize ilettiği zaman biz dronlarla ilaçlamasını yapıyoruz. Geçen sene biz fidan desteği sağlamıştık. Yeter ki burada gayret olsun. Biz sonuna kadar destek vereceğiz.
Sağ ol.
Devletin tüm imkanlarını seferber ederiz.
Allah razı olsun.
Yani Derik'te bunun en önemli örneklerini gösteriyoruz zaten.
Doğrudur efendim.
Fidan verme sürecinden, o fidanın toprakla buluştuğu andan korunmasına, ilaçlanmasına, sulanmasına, hatta satışına kadar sürekli yanınızdayız.
Evet.
Allah bereketli kılsın inşallah.
Allah razı olsun efendim.